Vay be. Benim ailem. Benim kocaman familyam. En zor günlerinizde yanınızda olamadım. Baba olarak başınızda duramadım. Siz kendi kendinize büyüdünüz. Yüreğinizde ananızın acısı, içinizde babanızın yarası. Nasıl dimdik durdunuz hayata karşı ya? Şimdi size bakıyorum. Ne kadar büyüdünüz. Ne kadar güzel bir aile oldunuz. Sizler benim kahramanlarımsınız. <clears throat> O güzel bakışınız, yüreğinizin temizliği, o boyun eğmeyen karakteriniz, mangal gibi yüreğinizle varsınız. Beni bu beladan kurtarmak için nasıl birlik oldunuz siz ya? Ha? Nasıl her şeyinizi ortaya koydunuz? Sizler benim canımın bir yerinden parçalarsınız. Ben de şimdi sizin canınızın parçalarından yeniden doğuyorum. Evlatlarım benim. Sizi çok seviyorum.
İyi ki doğdun Yaşar.